Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Birlikte yaşadığı kadının yaşamına sokak ortasında son verdikten sonra kendi yaşamına da son vermek isteyen adam, kendini başından vurdu ancak beklenen olmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Akdeniz ilçesi Çankaya sokakta, saat 8 sıralarında silah seslerinin duyulması üzerine çevredekiler, polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Seslerinin geldiği noktaya gidenler ise Metin Masat ile Feriha Temiz'i yerde yatarken buldu. Kısa sürede gelen sağlık ekipleri, yaptığı kontrolde Feriha Temiz'in hayatını kaybettiğini, Masat'ın ise başından ağır yaralandığını belirledi. İlk müdahalenin ardından Masat, ambulansla Toros Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Temiz'in cansız bedeni, olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Metin Masat'ın birlikte yaşadığı Feriha Temiz'in yaşamına son verdikten sonra, kendi yaşamına son verme girişiminde bulunduğu belirtildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.